Video başlamadan önce size KiwiPoint sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz.
Selamlar, bugün sizlere e, Roblox'a yeni Cadılar Bayramı'nı göstereceğim. E, bu Cadılar Bayramı aslında her yıl oluyor, bunu da biliyorsunuzdur. Ve arkadaşlar bununla birlikte bir tane e, ücretsiz eşya geliyor. E, onu söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar Roblox bir e, tweet attı. Bunun hakkında bazı şeyleri göstereceğim. Gerçekten önemli. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Twitter'a girdikten sonra Roblox'un kendi sayfasına girdiğimizde bakın gördüğünüz gibi resmi hesabı e, onaylandı tiki falan da var. Birazcık aşağı indiğimiz zaman, biraz daha indiğimiz zaman şöyle biraz daha aşağı iniyorum. Ve gördüğünüz gibi e, işte diyor ki burada Cadılar Bayramı'na otuz dokuz gün var diyor. Tabi şu anda otuz dokuz gün var e, değil, daha az gün var. E, burada bazı şeyler paylaşılmış. Eşyalar şöyle bir set haline e, paylaşılmış. Hemen gösteriyorum. Bunların hepsi bu şekilde. Hani bunlar sadece U G C eşyaları ama e, dediğim gibi bu şekilde yani. E, şu anlık e, birazcık erken erişim gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama bunları almanızı asla tavsiye etmem. Çünkü güzel değil. Hani e, mesela şöyle şeyleri alabilirsiniz. Eğer ki canınız e, çektiyse ve sevdiyseniz alın tabii ki de. Ona bir şey demiyorum. Ama ben beğenmediğimi söyleyeyim. Şimdi otuz bir Ekim'de arkadaşlar Cadılar Bayramı var, onu söyleyeyim. Cadılar Bayramı yazdığınızda gördüğünüz gibi otuz bir Ekim'de çıkıyor. Biz şu anda üç Ekim'deyiz. Siz bu videoyu dört Ekim'de izleyecek olacaksınız. Yani daha var mı arkadaşlar? otuz bir Ekim'de ne gelecek onu söyleyeyim. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda e, şu gelecek. Bunu biliyorsunuzdur. E, bunu genelde ne için alıyorlar onu söyleyeyim. Bunu arkadaşlar kafasız e, oluyorsunuz bunu aldığınızda. Yani kafanız hiçbir şekilde gözükmüyor. Genelde bunu alanlar sadece şu şunu kullanırlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey gözükmüyor. Bakın görün. Baya baya güzel. Ben de istiyorum tabii ki de bunu. Yani kafasız oluyorsunuz. Baya değerli oluyor bu da. E, bu otuz bir bin Robux'a geliyor. Her yıl otuz bir bin Robux'a geliyor. otuz bir Ekim'de. E, bu tabii ki de pahalı ama isteyen alabilir. Zenginseniz falan alın tabii ki de. Çok güzel bir eşya. Ve hesabınız çok çok değerleniyor bununla birlikte. E, bir de arkadaşlar hani otuz bir Ekim'de en az bir eşya da bedava olarak geliyor. Bu her yıl olarak görüyoruz. Eğer hani bilmiyorsanız önceki videolara falan bakabilirsiniz. Bu gerçekten de doğru. Yani ben ücretsiz eşya almak istiyorum derseniz bunun dışında e, tam olarak sızdırılmadı, nasıl bir şey olacağı hiçbir şekilde belli değil. Ama dediğim gibi en az bir tane eşya Cadılar Bayramı'na özel otuz bir Ekim'de geliyor. Hani e, bunlara baktığımız zaman sızdırılmış eşyalara, hani belki şu olabilir. Bakın bu Cadılar Bayramı için belki olabilir. Şapkaymış. Veya böyle bir şey olabilir ya da olmayabilir. Dediğim gibi tam bilmiyorum.
E, Cadılar Bayramı için belki olabilir bu bu arada. Ve cidden bayağı güzel. Gelirse kaçırmazsınız. Ben zaten videosunu çekerim geldiği gün. E, bildirimleri aktif ederek anında haberdar olabilirsiniz bu videodan. Evet arkadaşlar, daha otuz bir Ekim olmadığı için çok bir bilgi veremeyeceğim. E, bu yüzden kusura bakmayın. Hani kesin bir şey söylemek istemiyorum dediğim gibi. Umarım videoda beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.